SolidWorks Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Tasarım dersimizin yedincisine hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz basketbol topunu yapacağız. Hemen başlayalım. Yeni diyorum. Parça diyorum. Okey. Bu kısma gelip düz beyaz diyorum. Sonra ön düzlem deyip buna çizim diyorum. Çizim kısmına gelip daire komutumu alıyorum ve merkezden çizmeye başlıyorum. Buna seç diyorum. Sonra merkez çizgimi alıyorum. Bu noktadan bu noktaya geliyorum. Trim komutumu alıp bu kısmı siliyorum. Okey. Ölçü komutumu alıp buraya iki yüz kırk diyorum. Okey. Sonra unsurlar kısmına gelip döndürerek katı oluşturma diyorum. Hayır diyorum. Bu kısmı silip iki nokta elli diyorum. Şimdi sağ düzlem diyorum. Sonra üst düzlem diyorum. Referans kısmından eksen diyorum. Okey. Ön düzlem diyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip buradan çizim diyorum. Sonra pardon merkez çizgimi seçiyorum. Bu noktadan eksenime geliyorum. Sonra yukarı gidiyorum. Seç diyorum. Tekrar merkez çizgimi alıyorum. Bu noktadan buraya geliyorum. Ölçü komutumu alıp burayı seçiyorum ve burayı seçiyorum. Burası kırk beş olacak. Şimdi bu kısma geliyorum. Merkez noktası ile yay komutumu seçiyorum. Bu noktadan buraya geliyorum. Buna seç diyorum. Bu noktamı seçiyorum. Sonra bu noktamı seçiyorum ve burayı seçiyorum. Buna simetrik diyorum. Okey. Sonra line komutumu alıyorum. Bu noktadan bu noktaya geliyorum. Buna seç dedim. Bu noktamı seçiyorum. Pardon, çizgimi seçiyorum. Sonra bu yayımı seçiyorum. Bunlara teğet diyorum. Sonra objeleri aynala kısmına gelip burayı seçiyorum. Etrafını aynala kısmından merkez çizgimi alıyorum. Okey. Şimdi nokta diyorum ve burayı seçiyorum. Ölçü komutumu alıp bu noktadan bu noktaya geliyorum ve bunu otuz diyorum.
Şimdi bu noktamı seçiyorum. Sonra yayımı seçiyorum. Ve bunlara çakışık diyorum. Okey. Çıkış diyorum. Sonra unsurlar kısmına gelip eğriler kısmına geliyorum ve eğri yansıt diyorum. Bu yüzeyimi seçiyorum. Okey. Sonra çizim kısmına gelip çizim diyorum. Önce ön düzlem diyorum. Sonra çizim diyorum. Ve buradan merkez çizgimi seçiyorum. Bu noktadan buraya geliyorum. Bu noktadan buraya geliyorum. Tekrar merkez çizgimi alıyorum. Bu noktadan buraya geliyorum. Şimdi merkez noktası ile yay komutumu seçiyorum. Seç diyorum. Bu noktamı seçiyorum. Bu noktamı seçiyorum ve merkez çizgimi seçiyorum. Buna simetrik diyorum. Sonra line komutumu alıyorum. Bu noktadan bu noktaya geliyorum. Buna seç diyorum. Çizgimi seçiyorum. Sonra yayımı seçiyorum. Ve bunlara teğet diyorum. Okey. Objeleri aynala kısmına geldim. Bunu seçiyorum. Etrafını aynala kısmından merkez çizgimi seçiyorum. Sonra nokta komutumu alıp buraya bir nokta işareti koyuyorum. Ölçü komutumu alıyorum. Eksenden bu noktaya otuz diyorum. Okey. Sonra bunu seçiyorum. Ve noktamı seçiyorum. Bunlara çakışık diyorum. Okey. Geri gel diyorum. Unsurlar kısmına gelip eğriler diyorum. Eğri yansıt diyorum. Çizgimi seçiyorum. Sonra yüzeyimi seçiyorum. Ve buna yansıtmayı ters çevir diyorum. Okey. İzometrik diyorum buna. Eğriler diyorum. Buradan kompozit eğri diyorum. Sonra bu kısmı seçiyorum ve eğri üç kısmını seçiyorum. Buna okey diyorum. Şimdi ön düzlem diyorum ve buna dik diyorum. Çizim kısmına gelip çizim diyorum. Buradan merkez noktası ile düz yuva komutunu seçiyorum. Hemen burada çizmeye başlıyorum. Seç diyorum buna. Şimdi ölçü komutumu alıp Buraya beş diyorum. Sonra yarıçapıma sıfır nokta elli diyorum. Okey. Bu noktamı seçiyorum. Bu çizgimi seçiyorum. Buna del diyorum. Okey. Bunu seçiyorum. Burayı seçiyorum. Bunlara dik açı diyorum. Şimdi izometrik diyorum. Unsurlar kısmına gelip önce çıkış diyorum. Sonra unsurlardan kıvrımlı ile kes diyorum. Tamam mı? Burayı, bunu seçiyorum. Bakın. Sonra seçenekler kısmına geliyorum. Buradan pardon. Buradan kıvrılma değerini belirtin diyorum. Derece sıfır diyorum. Okey. Şimdi renk diyorum. Buna siyah rengi veriyorum. Okey. Bunları gizliyorum. Ben merkez çizgimi alıyorum. Bu noktadan buraya geliyorum. Sonra buraya geliyorum. Buna seç diyorum. Buradan merkez noktası ile düz yuva komutunu alıyorum. Seç dedim buna. Şimdi ölçü komutumu alıyorum. Buraya beş diyorum. Bu kısma sıfır nokta elli diyorum. Buraya yüz yirmi iki nokta elli diyorum. Okey. Şimdi unsurlar kısmına gelip döndürmeyle kesme diyorum. Bu eksenimi seçiyorum. Buna okey diyorum. Renk diyorum. Siyah rengimi seçiyorum. Okey. Kes kısmını seçiyorum. Sonra dairesel çoğaltma diyorum. Bu kısma doksan diyorum. Yön birden gelip eksenimi seçiyorum. Okey. Şimdi eksen birimi gizliyorum. Buna izometrik diyorum. Görünümler kısmına geliyorum. Görünümler diyorum. Plastik kısmından pattern diyorum arkadaşlar. Sonra renk diyorum. Bu kısma gelip turuncu rengimi seçiyorum. Sonra bunu küçültüyorum.
Okey. Şimdi unsurlar kısmına gelip referans diyorum. Sonra düzlem diyorum. Kısma gelip sağ düzlem diyorum. Buraya yüz otuz diyorum. Okey. Düzlem bir kısmına gelip buna dik diyorum. Sonra çizim kısmına gelip çizim diyorum. Ve buradan merkez çizgimi alıyorum. Çizmeye başlıyorum. Buna seç diyorum. Ölçü komutumu alıp bu noktadan bu noktaya on diyorum. Bu noktadan bu noktaya seksen diyorum. Aynı şekilde bu noktadan bu noktaya da seksen diyorum. Okey. Şimdi metin komutumu seçiyorum. Eğriler kısmından merkez çizgimi seçiyorum. Bu kısma Adidas yazıyorum. Belge yazı tipini kullan diyorum. Kapatıyorum yani. Yazı tipi kısmına gelip bu kısımdan kalın diyorum. Ve buraya otuz beş diyorum. Tamam. Okey. Şimdi çıkış diyorum. Sonra unsurlar kısmına gelip referans diyorum. Pardon, referans değil. Ayrım çizgisi diyorum. Bu yüzeyimi seçiyorum. Okey. Bakın gördüğünüz gibi oluştu. Şimdi düzlem birimi gizliyorum. İzometrik diyorum buna. Kısmı seçiyorum. Sonra görünümler kısmına geliyorum. İlk class diyorum. Beyaz rengimi seçiyorum. Bunu seçiyorum. Burayı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Bu kısmı seçiyorum. Bunları da beyaz renk yapıyorum. Arkadaşlar tasarımımızı gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.